If I could take you up in paradise above, if you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart. Hello.
Düşmanlarım çoğaldı. Oğlum büyüyün artık lan. Bak baba yaşlandı.
Bu kadar intikamı kim alacak?
Ben de dedim Çekeyim karşıma ve yüzleşme yapalım.
Geliyorum baba, geliyorum.
Nasıl yapmışım? Umut ve Eray var karşımızda. Umut eski oyuncumuz.
Nasıl eski? Aa, bak.
Çünkü niye?
Metosporlu yaptı.
<laughs> Eray da dost gibi görünen düşmanlar.
Aa.
Tepki vermiyorum kanka.
Tepki kolye gideceksin o zaman Ego.
Giyeceğim senin belanı gel.
Ya.
Uyandırma.
İşte sen bu yüzden hem Ümraniye Spor'dan hem Meto Spor'dan atıldı bu adam.
Editörü. Bir de kameramanı değil miydi?
daha önce yaptığımız bir içerik aslında ama çok büyük güncellemeler geldi bu içeriğe. Gel.
Cristiano gel.
Kalede bugüne kadar çalışarak kazandığım bütün var.
Cristiano gel.
Bakın. Massaka araştır.
Ne varmış?
Vergimin hepsini yatırıyor. Oğlum ne kime ne yıkan.
Bal mı tuttu lan seni? Bal tuttuysa canlanır mı birazdan?
Kanka daha şimdiden yoruldum.
İyisin.
Kendine gelsen bir.
Daha bu.
Ananın amın.
Jagoladılar lan adamlar.
Bu yayını izliyorsanız bir sonraki videoda Mertcan'ın ensesine küçük bir şaplak istiyorum.
Ananı s**tim çocuk.
Oha Haydar, Haydar sen misin Haydar?
Kanka ooo.
Onlar arkadaşlar.
Sakattı.
Burada bütün değerli eşyalarım var. Daha önce de koymuşum ama bu kadar değildi o eşyalarım. Bir senede çok fazla şey kazandım. Şükürler olsun yaradana. Al Eray dokun biraz da. Bak bakayım nasıl bir şeymiş.
Bunu alacağım mesela çünkü bu bizim hakkımız.
Burada alma yok.
Nasıl yok?
Kırdın kırdın. Bana zarar vermek için bunları kırmaya çalışacaksın. Kupayı kırabilirsin bak. Buna öncüm var zaten.
Var. Ha.
Ona da tik diyorlar.
Eşyalarımıza zarar versinler, kalbimize değil.
Yayıncılara sallama artık ya. Ne oluyor oğlum?
25 bin liralık Apple bir kulaklığımız var. Kameramız var. Kasamız var 3060 Ti'li. Telefonumuz var. Rolex'i. Oğlum kesin bak inceleneceğiz.
450 bin lira nasıl aldın?
Bir şey diyeceğim.
Anlat bir bakayım hadi.
Bura ne bu? Kale bizden pahalı lan.
Mikrofon. Sanal gerçeklik gözlüğü.
Vallahi bizden pahalı.
Başka bir şeyim yok muymuş benim? Bütün Arabaların anahtarları var.
Arabalar var, arabalar.
Tam 90'da bak. Vurması en zor yerde. Bunu vurursa arabaya bir şut hakkınız oluyor. Bunu vurursan da Mazda'ya bir şut hakkınız oluyor.
Abi sen Mertcan abi sen Sen onları nasıl koydun abi?
Yani Mazda ve Mercedes olarak.
Arabaları neden öyle koydun abi? İçin gitmez mi abi?
Öyle yaptık. Niye biz bunu çekiyoruz? Şunu da koyduk. Hanımın Bunu kırmayın beyler.
<laughs> Harbiden.
Bu yürüyen bir nevale böyle yürüyor. Bu da değerli diye bunu da koyayım dedim ama eve sağlam gitmesi lazım.
Ona da dokunmayız o zaman.
Zaten kör topal birbirine ağırlar.
Hanım kızar hanım. Yenge
Vurabileceklerini düşünmüyorum.
Burayı
Ne oldu?
Anladın değil mi sen?
Şimdi o neyin tribinde biliyor musun? Maçta bir tane bala göt gol attı.
Uf.
O şutu vur bakalım bu sefer vurabilecek mi?
O şutu vuracağım. Senin o kupayı geri alacağım ama. Şunu geri alacağım.
Tamam. O şutun aynısıyla bana gol atarsan kupayı al götür.
Sen tüm değer verdiklerini mi koydun buraya?
Evet.
Ben neredeyim burada?
Aa.
Son olarak da 1 milyon YouTube plaketim var. Çok fazla laf uzatmak istemiyorum. Çok heyecanlıyım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Alkollüyüm, konuşamıyorum. Eldivenlerimi takıyorum. Onlar bana şut çekiyor. Ben de korumaya çalışıyorum. Oğlum anlamadın mı?
Mesafeyi belir.
Ben boş kale zannediyordum. İyi iyi.
Burayı iyi.
Ne diyorsun sen?
Mesafeyi belir.
Mesafemi arama.
Sağa sola takıyor.
Dur be kardeşim, sağcılık solculuk yapmayın abi. Aslında bu videodaki amaç, ben normalde kaleci değilim. 1.53 adamım.
1.53 mü?
Fazla bile söyledim.
Baksana adam ne kadar uzun. Sultan gibi mesela, yanımda öyle kal. Göt korkusuyla bakalım uçup kaçabilecek miyim? Bunu görmüş olacağız.
Mertcan abi kaç boyu kaç ki Mertcan abinin?
Hem de eğleneceğiz ya.
Size söylemeyelim, siz de etten kemikten.
Kanka bizim için hava hoş. Bak 450 bin liralık aletin orada.
Tamam da sen de onu vuracak ne göt ne ayak var.
Biz ne zaman yapıyoruz halı saha. Oğlum benim böyle değer verdiğim bir şey yok ki. Değer verdiğim den diyen sizi koymam lazım kaleye. Ya. Kaleye geçecekseniz değer verdiklerim olarak.
Ben seni birazdan kalenin içine sok.
Şey var mı, ben onsuz yapan Peter Şey maskesi var mı beyler?
Var, getiriyorum.
Ha, anneni
Aa!
Şut çekeceğiz, adam nerede koyayım ya?
Yakın bir mesafe zaten.
Doğru, size çaktım yerden bu, evet.
Buradan istediğiniz gibi vurabiliyorsunuz. Sertlik önemli değil.
Tamam geç kalene hadi.
Taraftarın sevgisine böyle karşı.
Ne istiyorsan. İkinci şuta geçmeden evvel gözlüğü çıkarır mısın? Benim dikkatim dağıldı. Zahide teyzemde vardı bu gözlük.
Maçtaki gibi hadi ya.
Ananı sikeyim.
Abi araba gitti anasını avradı.
Beyler ben
Çok iyi vurdu bu arada.
Bu arabanın bir kere vurma hakkım var değil mi?
Yapma.
Mako yapma oğlum.
Oğlum anahtar.
Anahtar orada bak. Yok lan, fazla bir şey olmamış Mertcan'ım bak. Arkası.
Kanka nasıl olma? Ama pili değiştirecektim zaten. İyi oldu. En son Mersu'ya bir tane şut çekeceğim. Ama kanka benim
Mersu'nun jantları 5 kol.
Öyle konuşacaksan aynılarını yaparım.
Senin abilerin kimler söyle bakayım.
Benim abilerim falan yok kardeşim. Ben
Topla buraya.
Çok iyi vurdu lan.
Bu saatten sonra sizden gol yemiyorum. Herkesten de özür diliyorum. Tek sebebi onlar. Ben normalde gol yiyecektim, eğlenecektik falan ama.
Bir sana kanal şakası.
Göreceğiz.
Görelim. Umut atamaz. Ümraniye'den. Aa, boş kaleye atamaz. Umut'tan değil Eray'dan korkmaya başladım. Yapma!
Of.
Hayır ama vurmadı. Ağlardan dolayı düştü. Biraz tedirgin oldum çünkü hani dedim burada şov yapıyoruz, eğlence. Bu kadar hırsla vuracaklarını düşünmedim.
Biz de bunu yapıyoruz.
Oğlum çok kötü ses çıkıyor.
Bu arada arkadaşlar bu yeni sezon formamız değil.
Ne alakası şimdi?
Takipçimiz yollamıştı doğum günümde hediye olarak. 100.
Çok güzel bu arada.
yıl forması yapmış bize.
Oha!
Kanka 100. yıl özel Metospor forması. Dur oğlum, dur lan.
Çok güzel yapmış bu arada.
Lan öldürelim lan. Vuramadı, hiçbir şey vuramadı. La bunu vurmuş la bunu vur.
Telefon kırılmış.
Telefonu vurdun mu?
Vurdum.
Kardeşim ben buraya uçtum. Bu top nasıl oraya? Ağlardan sekiyor çünkü top buradan geliyor.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Ağlardan sekiyor sayılıyor mudur?
Sayılmaz.
Saymıyor mu? Okey, okey.
Ben bir karar aldım. En değerlilerini savunacağım. Yani Rolex'im ve arabamı savunacağım. Eşim beni affet.
Yolum hep karanlık.
Siktir boktan yürüyen süpürgeyi vurabilirsin.
Ben olsam yengeninkini kırırdım.
Alakadar etmez.
Sen mi vuruyorsun?
Ben vuruyorum.
Oo, vurdu, vurdu. Vurma. Oğlum anahtar gider zaten. Rüzgardan dolayı.
Kupanı siktim ama.
Kupamız. Orospu.
Ver kanka.
Gel gel şu topa. Umutcan Özen challenge. Hop.
Oy.
Kulaklı.
Yerim yanıyor.
Yolum hep karanlık.
Oğlum 25.000 TL o.
Yengeye ne diyeceğim?
Yengeye niye bir şey diyorum? Bu çocuğu.
Kanka o ne kadar biliyor musunuz mu? Acımız kaybımız büyük.
Bu kadar.
Ucuz 25 TL. 25 TL.
Sen niye koydun? Bunlar vurulacak işte.
Kardeşim ben ne bileyim siz buraya vurmaya gelmişsiniz.
Hadi. Tamam sakin ol ya.
Görmesen de bak.
Bir tanesini ben vurayım ya.
Yok kardeşim hadi siktir git. Şöyle bir artım var, ürünler azalıyor. Korumam gereken şey azaldı yani. Çok sert vuruyorlar ya. Umut kardeşim sen mi vuracaksın abi?
Onu alacağım. O amına koyayım Mazda'sı.
Instagram'da 14. Tamam ben seni anladım kardeşim. Niye yol vuruyorsun? Eyvallah. Yeter. Eray vuruyorsun şaka maka ben böyleyim. Buraya baktı, Rolex'i attı. Demek ki doğru kişileri zamanda atmışız bu ekip.
Aa.
Ne gitti orada?
Hiçbir şey vuramadı gene.
Aa. Oğlum vuramıyoruz, ne oldu ya?
Ne yapıyor lan? Büyü mü yapıyor? Bu adam ne yapıyor böyle?
Büyü çıkartıyor.
Tutuyor la, lavuğa bak lan.
Oğlum bacağım niye çekti? Elimle tuttu. Kaç kere vuracağız toplamda?
Kanka hızlı hızlı vuruyoruz, 20 vuralım.
20-20 mi?
Evet.
20-20.
Adam mısın o kadar?
Sen adam mısın ya? Kaç tane kaçırdık görmüyor musun şu an? Bayağı kaçırıyoruz.
30 yapalım düz olsun.
Hayır.
Kardeşim havalı tüfek mi bu amına? Benim servetim söz konusu.
Anamızı sikecekler.
O parayı
Tamam vuramıyorlar, vuramıyor. Ama zaten Eray'ı alacağını aldı bu arada. Araba gitti. Araba gitti oğlum. Burada en değerlisi zaten Mercedes'ti.
Rolex'i alamayacaksınız lan.
Alacağım, ben ona odaklandım. O Rolex'i vuracağım. Aa!
Çok güzel.
Gidin alın.
Atan alır beyler.
O nasıl ama atan alır mı? Ne diyorsun lan atan? Oğlum sahaya köpek giriyor.
Senin amına kodum.
Boşluğuma geldi amına koyayım.
Gidin alın.
Atan alır beyler.
O nasıl ama atan alır mı? Ne diyorsun lan atan? Oğlum sahaya köpek giriyor.
Senin amına kodum bekle sen.
Boşluğuma geldi, çok güzel yapmış.
Beyler cidden Lütfü Kırdarlık olacak.
Mazda'yla vedalaş. Sürttü.
Ananı.
O hızla gelse param pinçik olurdu.
O lens patlardı.
Kim adam? En aşağı koymuş onu.
Sen futbol oynuyor mu lan normalde, ciddi soruyorum.
Yo.
Oynamıyor mu?
Yo.
Ne oynuyor, basket falan, bilardo mu?
Yo, hiçbir şey oynamıyorum.
Ha?
Oynamıyorum. Laf atamayacaksın, oynamıyorum. Spor yapmıyorum ben.
Ha, yapmıyorsun.
Ha, yok.
Eray patates çuvalı yalnız.
Evet, belli.
Oğlum onu dediğin adam daha demin 90'a çaktı lan. Terbiyesiz herif.
Göte bak la göte.
Oğlum bu adam lan.
Tutuyor lan, tutuyor.
Söz konusu Rolex'imse merhaba Azrail. Beyler süremiz bitti, çıkıyor. Hadi o zaman. Arkadaşlar videonun daha sonra.
Kırdı, kırdı.
Oğlum ben eve gidemem. Öldürüyorum.
Oğlum yapılır mı lan bu yengeye?
İstesen eder.
Yürüsün.
Bu bir şey yok.
Bak yere sönüyor, ne oluyor? Hocam Dosta gider.
Bir şey yok, bir şey yok.
Kanka ama sinirlendiriyorum bak. Bu bir. Daha 7 atışım daha var, öyle düşün.
Oğlum bu ne?
Nereden çıktı ya?
Neyini söktünüz bunun siz?
Tamam beyler biz alalım.
Tamam biz bunu ayarlıyoruz. Akşamı biz sen süperiz lan.
Secde! Secde! Hadi secde de.
Kanepede uyuyacak abi.
12 tane vuracaksın. Bu nasıl 12?
7 7 14 ya 10 bir atınca 6 kalacak.
Aldım lan.
Evet hadi.
Alın bunları kırın, yakın.
Anlamı neydi? Ne oluyor? Hayırdır? Ne oluyor? İki de böyle bir tane yapıyorsun. Ne oluyor?
Rolex orada, araba burada. Çok sıkıntın. Hangisine yetiş? Umut kardeşim yavaş. Bu nasıl eldiven ya? Plastik cerrah eldiveni gibi.
İnandım vurdu bir şey.
Geldi geldi.
Kanka aşırı yoruldum ya. Allah kalecilerimize zeval vermesin. Özellikle de BP futbol. Adam sizin için kolunu kırdı. Bir kere aradın mı adam?
Kim kırdı adamın kolunu?
Biz kırdık.
Allah Allah.
Beni de aramadı. Ben kolumu kırdım da. Sen ne anlatıyorsun?
Sana gel. Bu mu?
Evet.
O hayır.
Her kolunu kıran arasak ülkede adam mı kalır? 1 milyon böyle bir topla yamulur mu lan? Umut mermi gibi vuruyor bu çocuğu alın.
Ay.
Göz gördü mü gönül katlanmaz.
Ne oldu? Ayağım döndü. Kamerada gözüktü mü ayağım 360 attı.
Ha, ben gördüm onu ya.
Oğlum 360 no scope attı ayağım. İkişer şutunuz kaldı.
Atamıyorum ya. 2'de 2 iyiyiz.
Oğlum bunu eldivensiz bile dokunmuyoruz biz. Bak eldiven. Bunu alıyorum kaleden.
Hayır, hani 8. olmuyordu?
Oğlum saat durmuş lan. Bak tam 9:05 gece.
Tekerlek geldiği için koyuyorsun geri.
Ha, illa kırılması lazım. Ben burayı koruyorum.
<laughs> İlla kırılması lazım.
Bunu vur. Canımı yakmak için son bir hakkınız var. Fazladan 3 tane top attın zaten. 45 şut çektiniz. Lan Volkan Demirel tutmuyor bu kadar. Kurban olayım ben sana. Son hakkını. Ben de bir şans daha veriyorum ya.
Görmesen de bak.
Hadi benim de 2.
Keşke kupayı alsaydı ya. Kupayı vursaydı.
Daha ne istiyorsun canım mı? Alın bana şut çek.
Bak bak.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanala abone olup
Araba şut nerede? Araba şut nerede?
Eray'a ve Umut'a geldiği için teşekkür ediyorum. Niye ediyorum oğlum ben?
Evet, oğlum, Evet, ne olacak oğlum?
finansal köle miyim ben ya?
Bu seferlik.
Geldiler burada düşmanım olarak değerli eşyalarıma, servetime şut çektiler. Videoya bakalım. Hem eğlendik hem güldük. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Onun anısı var, anısı.
Onlar eğlendi güldü. Ben
Hadi hadi araba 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 araba.
Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.
Hangi Mercedes acaba?
Ben sana vurdum.
Oğlum bana vurma. Allah! Twitch banla bu adamı zorba. Ateş etmeyin.
Polonyalı.
Osurdun mu lan?
Aa, arabaya vuracak.
Aa!
Oğlum ne güzel. Niye hatırladın?
Salak videoda söyleyeceklerdi yoksa daha iyi hatırlatmaz.
Mercedes'imin yamulmasından daha iyi.
Gidiyoruz hadi gel.
Önce eşimi aramam lazım. Alo. Ben arabanın önünde kalecilik yapacak mıyım?
Öyle bir şey demedin. Arabaya vuracağım dedin.
Tek hakkın var, kaçırıp vuramazsan ölersen.
İstanbul'a dönüyorum.
Ölersen.
İstanbul'a da dönüyorsun. Motoru indirmediğin sürece vur. Camı, perçipe istediğini indir, bunu hak ettin.
Hangisi alsa?
Şöyle giriyorum o zaman, hadi bakalım.
Dibinden de vurma ya.
Nereden vurayım kanka?
Tamam hadi vur istediğin yerden vur.
Allah
Allah belanı ver.
Eyvallah, çekilin bakalım.
Bir saniye, bir saniye.
Hayır.
Araban normal böyle değil. Tamam ben normal sokaktaki çocuğum amına koyayım. Ha, aldım arabanı.
Ya sokaktaki çocuk ol, başka çocuk olma.
Motoru indirir misin diyor. Motoru nasıl indireyim amına?
Ya benim yapmışlığım çok.
Ananı avradını.
Dünyam karardı.
Harbiden çok benim canım yandı. Çok ciddiyim, benim canım yandı.